İnsanların yüzde altmışı neden hala bu efsanelere inanıyor? Şaşırmaya hazır olun. Birinci gerçek, balın asla bozulmadığını biliyor muydunuz? Arkeologlar eski Mısır mezarlarında üç bin yıldan daha eski ve hala yenilebilir durumda bal küpleri buldular. Düşünsenize. İkinci gerçek, muz bir meyve türüdür ama çilek değildir. Şaşırtıcı değil mi? Üçüncü gerçek, tarihteki en kısa savaş sadece otuz sekiz dakika sürdü. Bu savaş bin sekiz yüz doksan altıda İngiltere ve Zanzibar arasında gerçekleşti. Dördüncü gerçek, ahtapotların üç kalbi vardır. Biri vücuda kan pompalamak için, ikisi de solungaçlar için. Beşinci gerçek, ineklerin en iyi arkadaşları vardır ve ayrıldıklarında strese girerler. Çok tatlı değil mi? Sizi en çok hangi gerçek şaşırttı? Yorumlarda belirtin.